Sen de yatıyor artık. Merak etme, ben seni yalnız bırakmayacağım.
Burada mı kalacaksın? Ben seninle aynı odada kalmam.
Eğer o kız ölseydi sana ne olurdu hiç düşündün mü?
Bana zaten olan olmuş anne.
Ağlamaktan başka bildiğim bir şey yok. Sus artık. Sıranı bekle. Bir gün senin de sıran gelecek. Bir gün öyle bir vakit gelecek ki Allah sana bu fırsatı verecek.
Sana o fırsatı verdi mi?
Verdi. Hem de öyle bir verdi ki.
Ana kız baş başa vermiş. Yine ne şerlik peşindesiniz?
Ben sadece kızımı koruyordum. Şadoğulları evimizin içine kadar girdi. Elbette kızımı koruyacağım.
O odaya giren kızın değildi, he mi Sultan? Kızından o anahtarı alıp Miran'ın cebine koyan sen değildin, he mi? O küçücük beyinlerinizle benim arkamdan iş mi çeviriyorsunuz? O kızı öldürmek gerekseydi bir saniyede yaptırırdım. Ondan kurtulacağım. Ama zamanı var. Ben size kendinize mukayyet olun. Ayağımın altında dolaşmayın demedim. Bak, son defa uyarıyorum. Bir daha benim sözümden çıkar. Kendi başınıza iş çevirmeye kalkarsanız ikinizin de gözünün yaşına bakmam. Seni Miran'dan boşatırım. İkinizi de ananın geldiği çöplüğe yollarım.